Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi tarafından öğrencilerin hizmetine sunulan Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'nda bu hafta Mavi Bisiklet filmi gösterime girdi. Öğrenciler dijital sinemada ücretsiz film izleme keyfini yaşadı.
Her zaman eğitime ve öğrencilere destek veren Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'ün hayata geçirdiği Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'nda film keyfi yaşandı. Her gün farklı okullardan öğrencilerin geldiği sinema programına İstiklal Ortaokulu öğrencileri katıldı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'ne ait otobüslerle okullarından alınan 170 öğrenci Şair Nabi Dijital Sinema Salonu'na getirildi.
Anası da hastalanıp buraya gelmiş. Sen nereden duydun? Benim her yerde.
Sana ne oluyor ya? Elif geç kaldı yapın. Müdür
Geçin bakalım.
Öğrencilere gazoz ve patlamış mısır ikramı yapılan sinema etkinliğinde öğrenciler ilk kez sinema keyfi yaşadı.
Gönderdiler ve çocuklarımızı çok mutlu ettiler. Şu an 170 öğrencimizle beraber geldik.
Altın Portakal Ulusal Film Yarışması'nda en iyi senaryo ödülü alan Mavi Bisiklet filmini izledi.
Ve sinema filmimizin adı Mavi Bisiklet ve bu bize bu imkanları sağlayan belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Merhaba, ben Anıl Can Demir. Sınıfça İstiklal Ortaokulu'ndan geliyoruz. Sınıfça sinema izlemeye
Öğretmenler ve öğrenciler sinema etkinliğinden dolayı Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e teşekkür ettiler.